yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki tarihli Nihat Genç'in köşe yazısı. Cumhurbaşkanı'nın gelişi bir saat sürüyor. Ankara'da havada helikopterleri gördüğümüzde eyvah yandık, yollar yine kapalı. Çünkü Cumhurbaşkanımızın gelişi iki saat, gidişi iki saat, bir öğle sonrası iptal. Yani Cumhurbaşkanımızın gelişi tören, gidişi tören, üstelik resmi tören. İşte dün yollar yine kapalı. Millet sinirden delirmiş ama ağızlarını korkudan bıçak açmıyor. Derken Abdülaziz'in bin sekiz yüz elli yedi yılında doğan Şehzade Veliaht Yusuf İzzettin Efendi'nin şaşalı resmi törenleri geldi aklıma. Vahdettin entrikalarla önünü kesip padişah olmasaydı Osmanlı'nın son padişahı Yusuf İzzettin Efendi olacaktı. Abdülaziz henüz bin sekiz yüz altmışlı yıllarda taht sırasını bekleyen başka şehzadeler varken Abdülmecid'in çocukları temayülleri, kuralları değiştirip oğlunu ilk sıraya çıkartmak ister. Bu hırsla Yusuf İzzettin henüz altı yaşında kara kuvvetlerine yazılır ve çavuş yapılır ki o güne dair bir fotoğraf vardır. Yusuf İzzettin resmi üniforma giydirilerek kucakta taşınır. Kucakta resmi tören selamlanır. Bitmedi. Film yeni başlıyor. Yusuf İzzettin'e dokuz yaşında binbaşılık rütbesi verilir ki tam da bu sırada Prens Karl İstanbul'u ziyaret eder. Ve Yusuf Efendi'nin dokuz yaşında resmi tören taburunu yönetip resmi geçit yaptırır. dokuz yaşında çocuk resmi geçit törenine komutanlık yapıyor. Bu bir komedi filmi değil, Osmanlı merasimi. Yetmedi. Yusuf İzzettin on bir yaşında albaylığa, miralaylığa yükseltilir ve askeri manevralarda hazır bulunur. Yetmedi. Yusuf İzzettin on üç yaşında Tuğgeneralliğe, Mirvila'ya yükseltilir. Yetmedi. Yusuf İzzettin on dört yaşında Ferekliğe, generalliğe yükseltilir. Yetmedi. Yusuf İzzettin on beş yaşında müşirliğe, Maraşallığa yükseltilir. Yusuf İzzettin'e çocukluğundan beri özel hocalar Fransızca dersi verir. Ancak hocaların dahi hatıralarında Yusuf İzzettin'in Fransızca konuşabildiği, konuştuğu hiç duyulmamıştır. Ancak gelin görün ki Yusuf İzzettin askerliği çok sevmekte ve her gün mesaiye gitmektedir. Ve sorun buradadır. Yusuf İzzettin Efendi her gün iki saat geliş merasimi, iki saat gidiş merasimiyle uğurlanır. Ve koskoca ordu komutanlarının, seraskerlerin her iş günü merasim yüzünden heba olur. Mesailerini yapamaz hale gelirler. Kime şikayet edeceksin? Ağızlarını açamazlar. Ancak Cumhuriyet sonrası hatıra yazabilenler bu kara komediyi acı acı yazacak bir ortam bulurlar. Çocuk yaşta maraşal yapılır. Ancak babası Padişah Abdülaziz, Yusuf İzzettin Efendi'yi çocukluğunu da yaşaması için İran'ın çok meşhur bir masal anlatıcısını İstanbul'a getirir. Ve çok zengindir. Yusuf İzzettin Efendi'nin yüzlerce dükkanı ve hazinelerine göz diken İttihatçılar, Abdülhamit'i devirmek için Yusuf İzzettin'i kafalayıp yardım isterler. Yusuf İzzettin Efendi İttihatçıların da gözdesidir. Yusuf İzzettin İttihatçıların Abdülhamit'i devirip kendini padişah yapacaklarına imanı tamdır. Taht kavgaları bitmez. Vahdettin'in tezviratından kurtulamaz ve Vahdettin'in sırasını aldığını öğrenince de kahredip bileklerini usturayla kesip intihar eder. Hem Abdülhamit'e verilen jurnallerde ve hem de Yusuf İzzettin'in tenekesinde çok gizli bilgiler ortaya çıkar. Abdülhamit taht kavgasında İngilizlerle ittifaka, Yusuf İzzettin Efendi'nin gizlice Rus çarıyla anlaştığı ortaya çıkar.
Burada duralım. Aradan yüz kırk yıl geçti. Bugün de taht kavgasında Tayyip önce Amerika ile işi sıkı tutup iktidara gelmişti. Ancak bugün Tayyip iktidarını Putin ayakta tutuyor. Ve bugün muhalefeti altılı masayı destekleyen Amerika ve İngiltere. Yani değişen bir şey yok. Tayyip Bey geçen haftada Ankara'da muhtarlarla ilgili bir açılış yapmıştı. Bir öğle sonrası resmi açılış sebebiyle şehir trafiği iptal olmuştu. Saraya doymamıştık. Şimdi de merasim şehri oluverdik. Ağırlama, karşılama, açılış, tören, koruma ordusu, merasimlerde de saray şatafat, lüks, şahsi hazineler, taht, saltanat Osmanlı'da kaldığı yerden devam ediyor. Padişahımızın dünkü merasimine Van'dan dahi Anadolu'dan binlerce otobüs geldi. A K P'li belediyeler on binlercesini otobüslere doldurup doldurup gönderdiler. Padişahım çok yaşa diye tezahüratları için. Sebep? Tayyip Bey Cumhuriyet'in ikinci yüzyıl vizyonunu açıklayacakmış. Oysa bugün Cumhuriyet Bayramı. Gidin Anıtkabir'e, milyonları göreceksiniz. Hiçbirine otobüs tutulmadı. Hiçbiri için tören yapılmıyor. Hiçbirinin resmi bir görevi yok. Ama milyonlarca insan bilmem hala ve niye Anıtkabir'e koşuyor. Çünkü Vahdettin'i de, Yusuf İzzettin Efendileri de, Dürrizadeleri de, Mustafa Sabrileri de, Fesli Kadirleri de, Ali Kemal'leri de, Davutoğulları'nı da, sarayı da, ciğerleri yanmış halkımız çok iyi tanıyor. Biz nasıl bir felaketin içine düştük diye inliyor. Cumhuriyete meydan okuyanları iyi tanıyorlar. Mesela başörtülü A K P'li vekil Zehra Taşkesenoğlu'nu hepsi iyi tanıyor. Narko siyaseti de iyi tanıyorlar. Anayasaya aykırı şekilde tevhid-i tedrisata karşı medreselerde okutulan milyonlarca çocukların nasıl bir geleceğe hazırlandıklarını da iyi biliyorlar. Nicesini de. Ancak, ancak kimse padişah korkusundan ağzını açıp bir şey diyemiyor. Fısıltıyla konuşuyorlar. Ama bütün pislikleri cin gibi hepsi biliyor. Düşünün, Türkiye'de başkanlık yapmış Binali Yıldırım Azerbaycan'da çok ağır bir kaza geçirdi ve ölümcül bir ameliyat masasından kalktı. Ve ama Türkiye'nin yaşayan en zengin birkaç adamından biri olan Binali Yıldırım'a A K P'liler dahi bile bir geçmiş olsun mesajı vermedi. Medya geçmiş olsun demedi. Yüzlerce yandaş yazardan tek bir kişi geçmiş olsuna gelmedi. Ülke yönetmiş bu kadar büyük bir devlet adamına hiç kimse neden geçmiş olsun demez. Tarih bilirseniz anlamak çok kolay. Abdülhamit iktidara gelince Yusuf İzzettin gözden düştü. Ölene kadar Mareşal Yusuf İzzettin'in yüzüne bakan olmadı. Binali Yıldırım da gözden düştü. Taht iddiası kalmadı. Ancak Arena Spor Salonu'nda dün uyuşturulmuş A K P'li kitleler Tayyip Erdoğan'ı çılgınca alkışlarken sindirilmiş, susturulmuş kitleler dişlerini sıkmış, merasim sona erse de işimize gücümüze, evimize gitsek derdine düşmüştü. Korkudan sindirilmiş kitleler kaderlerine razı dört saat kilitlenmiş trafikte serzenişte dahi bulunacak mecalleri kalmamış. İtiraz eden, şikayet eden, feveran eden, yurttaşlık gitmiş, gölgede çerçöp kaldırım kenarına süpürülmüş rehine köleler kalmış. Ne diyelim? Cumhuriyetin ordusu, hukuku, meclisi, denetim organları lime lime imha edilirken Ankara sokaklarına taşınmış kitleler Cumhuriyet Bayramı'ndan bir gün önce "Padişahım çok yaşa" diye yeri göğü inletti.
Yine gelişi iki saat, gidişi havada helikopterlerle iki saat sürdü. Bence de bayramı yanlış bir yerde kutluyoruz. Cumhuriyete inanmış bir muhalefet olsaydı başörtünün, dini istismarın, Osmanlı heveslerinin, ümmetçiliğin, rüşvetin, yolsuzluğun simgesi olarak milyonlarca cumhuriyetçi yakalarına Zehra Taşkesenoğlu'nun fotoğrafını takarak Cumhuriyeti sinmeden kutlayabilirdi. Yusuf İzzettin Efendi'nin on beş yaşında mareşal yapılması az bile. A K P'li İslamcılar dokunulmaz arş-ı âlâ makamına çoktan ulaşmış. Allah'ın dostu, evliya, melek, fenafillah mertebesindeler. Melek nedir? Korku bilmeyen, suç istemesi mümkün olmayan, sıçmaya ihtiyacı olmayan, herkesin bildiği ama kimsenin dokunamadığı, ele gelmeyen, ağırlığı olmayan göklerin imtiyazlı varlıkları. Kamu iktisadi teşebbüsleri satılmış, yaylaları, sahilleri yağmalanmış, herkesi hukuk önünde eşitleyen anayasası rafa kaldırılmış ve melekleri bulup hesap sormak mümkün değil. Ve FETÖ ile ortaklık, P K K ile açılım yapıp onuru kırılmış Cumhuriyet oysa imkansızı denemişti. Padişahı, saltanatı, hanedanı, tarikatları destansı devrimlerle ilga edip kaldırmıştı. otuz yıl Abdülhamit istibdadı ve on yıl süren savaşlardan sonra Türk milletine Cumhuriyet hakikaten tarihlerimizin en büyük bayramı oluvermişti. Şimdi bakıyorum atanmış muhalefete, zafere inanmayan insanlar kimle nasıl mücadele edecek? Milli mücadeleye inanmamış insanlar neyin bayramını kutlayacak? Dünya medya tarihinde bir ilk. Sıfır buçuk oy alan Babacan her hafta düzenli şekilde ana akım medyaya çıkartılıyor. Sıfır buçuk oy alan partiler taht kavgasında başımıza generalliğe, mareşallığa yükseltiliyor. Altılı Masa'nın toplanma törenleri üç hafta sürüyor. Ne konuşuyorlar bilen yok. Hiçbirinin eseri, kimliği, şahsiyeti yok. Bin yıldır süren Veliaht Şehzade Saray taht kavgası şimdi de Kılıçdaroğlu ile Akşener arasında taht sırası kavgası çıktı. Zaten bir bildiri yayınlayıp Cumhuriyeti ilga edeceklerini önceden deklare etmişler. Abdülmecit gider, Abdülaziz gelir, Abdülhamit gider, Mehmet Reşat gelir. Hala gün gelir sıra bize de gelir hevesinde bomboş hayaldeler. Ama maşallah Babacan'ı birileri müşirlik rütbesine çıkartmış bile. Özgürlük nedir bilen yok. Bağımsızlığın coşkusunu, neşesini bilen yok. İstisnasız hepsi kokuşmuş hanedanlığa göz dikmiş. Sıra bize de gelir mi diye. İnsan olma onuru, eşit ve hür yaşamak, zenginlikleri herkese eşitçe ve kardeşçe bölüşmek nedir bilen yok. Osmanlı topyekun teslim olmuş, uzun süren savaşlardan Anadolu'da asker kalmamış, un ekmek yok, Yunanlılar Ege'yi alıp İonya'yı kuruyor. Ermeniler doğuda, Adana'da, Maraş'ta her yerde silahlanıp ayaklanmış. Karadeniz'de Pontus Rum çeteleri yüzünden kimse sokağa çıkamıyor. Ve ama hala kime karşı savaştık bilen yok. Hala saray entrikaları. Araları kanlı bıçaklı eski A K P'li husumet sahiplerinin saray kavgalarıyla Cumhuriyet'in hiç ama hiç ilişkisi yok. Hem Tayyip'in hem Altılı Masa toplantıya gelirken üstünden geçtikleri caddelerin adları Gazi Mustafa Kemal Bulvarı, Talat Paşa Bulvarı, Kazım Karabekir Caddesi, Fevzi Çakmak Caddesi, Reşit Galip İnönü Bulvarı.
Ancak toplandıkları yer taht sırası gelecek mi vehmi içinde cinnet geçirdikleri Yusuf İzzettin Efendi yalısı. Cumhuriyet korkusu ve düşmanlığı konusunda altılı masayla Tayyip arasında zerre fark yok. Aynı padişahın soyu sülbü, aynı şatafatın lüksün, aynı sarayın çocukları. Bağımsız Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan hala habersiz biri İngiliz arkasını almış, diğeri Amerika'yı, Rusya'yı. Bitmeyen bir taht kavgası. Kimsesizlerin kimsesi Cumhuriyet, C H P sayesinde bu dışarıdan dayatılan ve atanan, kokuşmuş ve çürümüş siyasetin rehinesi kölesi gömleğini bakalım ne zaman yırtıp üstünden atacak. Yağmalanan ve imha edilen Cumhuriyet karşısında ıstırabımız çok büyüktür. Utanç içindeyiz. Bu kutsal bayram günü tarihlere sığmayacak korkunç acılar çekiyoruz. Atamıza, dedemize, şanlı kahramanlara verdiğimiz sözleri tutamadık. Ve bir yüzyıl sonra gittikçe yaklaşıyor. Milli mücadelenin o mutlak tek yürek sesi, ya istiklal ya ölüm. Yaşasın Cumhuriyet.